Evet. Dolaşım sistemi bakın. Dolaşım sistemini kan ve lenf dolaşımı olarak görüyoruz. Kan dolaşımına bakın şu tarafta. Ee, kan dolaşımının elemanlarını sağlayan nelerdir? Kalbimiz kanı pompalıyor diyoruz. Damarlara ne diye? Damarlar sayesinde oradan içinde ne var? Kan var. E, lenf dolaşımında ne var? Lenf düğümleri var. Lenf damarları ve lenf sıvısı var. Lenf düğümleri, lenf damarları ve lenf sıvısı var. Kalp, damarlar ve kan var. Böbrek atar damarı oksijen, üre e, bakımından zengin kan taşır. E, işte bunlara doğru yanlış cevapları. Aşı hasta kişilere e, uygulanarak tedaviyi sağlarken serum sağlık kişilere aktif bağışıklığı sağlar demiş. Yanlış. Serum e, pasif, aşı aktif bağışıklığı sağlar. E, yan, yani hastalanınca değil, hastalanmadan önce aşı yapılır. B. E, lenfositler hastalık yapıcı etkenlere karşı antikor üreterek aktif e, bağışıklığı sağlar. Evet, doğru. Solunum sistemi sırasıyla burun, yutak, gırtlak, soluk borusu ve bronşlardır. Doğru. Üriner sistem böbrekler, üreter, idrar kesesi ve üretreden oluşur. Doğru. Karbondioksit kanda, plazmada e, çözülerek hemoglobin ile birleşerek H C O iki eksi iyonları şeklinde taşınır. Yani karbondioksit e, kanda, plazmada çözünerek ve e, çözünerek hemoglobinle birleşerek H C O iki oluyor. Yani karbondioksit o şekilde taşım H C O üç eksi yani. E, doğru. Doku kılcallarında karbondioksit miktarı arttığı zaman kan pH'ı azalır ve oksihemoglobin oksijeni bırakır. Evet, doğru. Doku kılcallarında karbondioksit miktarı arttığı zaman kanın pH'ı azalıyor. Karbondioksit artması ne demek? Karbondioksitin çoğalması demek. E, asitlik azaldığı zaman ne olur? yediden sıfıra kadar asitlik artıyor. Karbondioksit çoğalırsa asitlik artıyor değil mi? Asitlik artınca da yediden rakam sıfıra doğru azalıyor. Yani pH sayısı azalmış oluyor. E, ve oksihemoglobin miktarı da oksijeni e, bırakıyor. Yani bu şekilde olmuş oluyor. Doğru yani. Böbrek atar damarı oksijen ve üre bakımından zengin kan taşır. Doğru. Atar damarlar oksijen ve üre bakımından e, atar damarlar hem oksijen hem de üre bakımından zengin kan taşıyor. Böbrek atar damarı. Üre fazla yani.
Böbrek atardamarı ve böbrek toplardamarı arasındaki glomerulus kılcalları bulunur. Evet, atar ve toplardamar arasında glomerulus kılcalları emilmeyi sağlıyor mu? Hayır. Böbrekte ne geçsin e, şeyde onu şeyde nefron yapısında yanlış yani bu. Ee, bazı canlıların başka canlıları taklit etme davranışlarına mimikri denir. Evet, mimikri taklit davranışı demek. Doğru. Canlılar arasındaki rekabet ekolojik nişi etkiler. Evet, rekabetten dolayı canlılar ortamdan yok oluyorlar. O yüzden niş de etkili. Testislerde F S H etkisiyle üretilen spermatitler epider, e, epididimiste olgunlaşmayla deferens ve eşey organlarına gelerek dışarı atılır. Olgunlaşarak vaz deferensten eşey organına gelerek dışarı atılırlar. F S H etkisiyle üretilen spermatitler doğru. Epididimiste olgunlaşırlar doğru. Vaz deferenste de def ediyorlar. Bak, vaz deferek def etmeyen dışarı atılma. Dişi bireylerde döllenme rahimde gerçekleşir diyor. Hayır, yanlış. Fallop tüpünde gerçekleşir. Fallop tüpü. Menstruasyon evresinin folikül sürecinde oluşmasıdır. Evet, foliküller menstruasyon evresinde folikül evresinde oluşuyorlar.